Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte ve Kaju ile birlikte bedavadan para kazanma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Binance'e yepyeni bir ön satış yani Launchpool geldi. Şu anda Türkiye'de BIST yani borsada düşüyor arkadaşlar. Boşta duran paralarımızı değerlendirmenin en güzel yeri şu anda kriptoda Binance borsasında boşta duran dolarlarımızı tutmak ve BNB tutmak oluyor arkadaşlar. Bu launchpool'lara sizlerle birlikte Füzyonist'te yaklaşık 500 dolar gibi miktar tutuyorduk sadece. 30 dolar bedavadan kazandık. Devamında NFP Pro ön satışına katıldık. O da bugün geldi. Oradan da yaklaşık 20 dolar para kazandık arkadaşlar. Ben bunlara sadece 1 BNB kitleyerek bir de 300 dolar kitleyerek katılıyorum. Sizler de bu şekilde boşta duran paralarınızı değerlendirin arkadaşlar. Paralarınız boşa gitmesin. Peki Binance Launchpool'lara nasıl katılıyoruz? Yine tekrardan bu videoda sizlere sıfırdan anlatacağım arkadaşlar. Katılmak gerçekten çok kolay. Sadece dolarınızı 3-4 gün boyunca Binance'te tutuyorsunuz ve bunu tutmanız karşılığında Binance bize bedavadan bu ön satıştaki tokenları veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir fırsat bu. Bütün Launchpool'lara katılmaya devam edeceğiz. Güzel bir bedavadan para kazanma serisi başlattık sizlerle birlikte. Video başlamadan önce tabii ki arkadaşlar Coin Mühendisi YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Bizlere öncelikle tabii ki de Binance borsası lazım. Eğer bir Binance borsanız yoksa hemen bu videonun açıklama kısmındaki linkten Binance borsasına %20 ömür boyu komisyon indirimiyle birlikte kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Bu %20'yi küçümsemeyin. İleride çok fazla hacim yaptığınızda güzel komisyon indirimi yakalamış olursun. Binance'e girişimizi yaptık. Hemen buradaki kafa işaretiyle birlikte kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor buradan. Kimlik doğrulamamızı yaptıktan sonra tabii ki de ne yapıyoruz? Binance borsasına paralarımızı aktarıyoruz. Hemen Binance borsasına nasıl para aktarmanız gerektiğini bilmiyorsanız da buraya Binance TR kullanım videosunu koyuyorum arkadaşlar. Buradan da Binance TR'den Binance'inize direkt bedava bir şekilde para aktarabiliyorsunuz. Binance'te ön satışa katılmamız için yapmamız gerekenlere geçiyorum hızlıca. Buradan daha fazlası kısmı bulunmakta. Daha fazlası kısmına gelip Launchpad ve Launchpool'a tıklıyorum. Launchpad kısmı açıldı. Burada arkadaşlar yeni gelen projemiz Sleepless AI projesini görebiliyoruz. Peki Binance'te Launchpool'a gelen bir proje nedir, ne değildir, nasıl öğreniriz? Burada hemen size çok güzel bir trik söylüyorum. Burada coinmühendisi.com diye bizim web sitemiz bulunmakta. Bu web sitesi şu anda Türkiye'deki en iyi web sitelerinden bir tanesi arkadaşlar. Web sitesinde anlık olan bütün haberleri takip edebiliyorsunuz. Mesela Sleepless AI projesinin Binance'te Launchpool olacağı anda bizler buraya makalesini, Sleepless AI hakkında bilmeniz gereken her şeyi buraya yazıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bunu sizler için yazıyoruz. Bu makaleyi okuduğunuz takdirde Binance'daki Launchpad'ler ve şu andaki Launchpad olan Sleepless AI projesi nedir, ne değildir, A'dan Z'ye her şeyi öğrenebiliyorsunuz. Bu yüzden de coinmühendisi.com'u takip etmeyi, coinmühendisi.com'da kalmayı unutmayın. Buradan güzel bilgiler, makaleler edinebilirsiniz. Zaten kripto ile ilgileniyorsunuz arkadaşlar. Böyle makaleleri kaçırmayın derim. Tekrardan Binance Launchpool'a geliyorum. Şimdi Launchpool sayfasına geldiğimizde buradan görüyoruz arkadaşlar. Şu anda AI projesi başlayacak ve bunun başlamasına henüz 11 saat var. Süper bir fırsat, daha başlamadı arkadaşlar. 11 saat içinde buraya geleceğiz. FDUSD'lerimizi, işte BNB'lerimizi kilitleyeceğiz. Peki biz bundan önce neye katılmıştık? Bakın NFP'ye katıldık. Daha henüz geçen hafta katıldık bu NFP projesine. Şu an ben bugün bundan 15 dolar kazandım arkadaşlar. Bedavadan 15 dolar geldi. Neden geldi? Sadece 300 dolarımı Binance borsasında tuttuğum için geldi. Artıyeten BNB de artıyor arkadaşlar. Mesela BNB tutuyoruz işte. AC için BNB tuttu insanlar. NFP için BNB tuttu. İnsanlar baktı sürekli geliyor. BNB tutmaya da devam ediyorlar bu yüzden. BNB'de tutmaya devam ettikleri halde BNB'nin fiyatı da artmaya devam edecektir. Yani bu herhangi bir teknik analiz bilmemize gerek yok arkadaşlar. Burada launchpad'lar gelmeye devam ettikçe BNB'nin fiyatını da tabii ki olumlu yönde etkileyecektir. Şimdi Ace'ten de ben 35-40 dolar civarında para kazanmıştım. Yaklaşık 600 dolar tutuyordum. Burada NFP'den ise 15-20 dolar arasında kazandım. Yaklaşık 300 dolar tutuyordum. Şimdi AI ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu benim sadece deneme hesabım. Sizlere video çekmek için kullandığım hesabım. Ben burada sizlere denemek için hani 1 BNB ve 300 dolar tutuyorum arkadaşlar. Tabii ki de daha fazla paralar tutuyoruz. Çünkü güzel bir fırsat. Dolarlarımız boşta duracağına burada değerlendiriyoruz. Evet. Şimdi geliyoruz nasıl katılmamız gerekiyor buna. Hemen bu FDUSD havuzuna tıklıyoruz mesela. Evet. FDUSD havuzuna tıkladım. Karşımıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu bütün havuzlar için aynı. BNB'nizde veya TUSD'niz veya FDUSD'niz fark etmez. Buraya tıkladığımızda işte bu farming dönemi, yani kaç gün boyunca doları burada tutmamız gerekiyormuş? 7 gün boyunca. Peki buraya insanlar kaç dolar kitlemişler mesela, bakın burada görüyoruz. İşte ne kadar token burada verilecekmiş? 7 milyar tane token verilecekmiş, dağıtılacakmış. Evet, şimdi gelelim buraya stake etme, yani kitleme adımına geliyoruz. Bu kitleme tamamen istediğiniz zaman geri çekebiliyorsunuz arkadaşlar, bu arada bunu da söyleyeyim. Evet, bakın eğer elinizde FDUSD yoksa buradan FDUSD al butonuna basarak hemen FDUSD alabiliyorsunuz bu arada. Bende var zaten. Stake et butonuna basıyorum. Maksimumu seçiyorum. Stake et butonuna tekrardan basıyorum. Bakın FDUSD havuzuna 340 dolar koydum arkadaşlar ben şu anda. Aynı şekilde BNB havuzuna da koyacağım. Çünkü elimde boşta duran BNB var. BNB havuzuna tıkladım. Stake et geldi tekrardan bakın. Stake et butonuna da tıklıyorum. Buradan da maksimumu seçiyorum. Stake et'e basıyorum. Bir tane BNB'mi de buraya koydum. Bakın FDUSD havuzunda 7 milyon tane vardı. Burada 56 milyon tane olduğunu görüyoruz. Yani BNB havuzuna kitlemek daha mantıklı gibi gelebilir size. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. İnsanların elinde çok fazla BNB var. Emin olun. Bu yüzden ben hem FDUSD'yi kilitliyorum hem BNB'yi kilitliyorum. Çift tarafa oynuyorum. BNB'lerimizi kilitledik. Dolarımızı da kilitledik şu anda. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bekliyoruz. 11 gün sonra farming başlayacak ve Sleepless AI token'ı kazanmaya başlayacağız. Daha sonra da 7 gün sonra Binance bize bedava bir şekilde Sleepless AI token'larımızı hesabımıza gönderecek. Mesela NFP Prompt'u hesabımıza gönderdi. İşte ACLR hesabımıza gönderdi. Aynı şekilde Sleepless'i de hesabımıza gönderecek. Bedavadan kazandık. Binance Launchpool'lara, ön satışlara bedavadan katılmak bu şekildeydi. Şimdi sizlere çok kısa bir şekilde neden Coin Mühendisi YouTube kanalının gönüllüler kısmına katılmanız gerektiğini, YouTube'a neden abone olmanız gerektiğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bizim YouTube'da katıl butonumuz var ve biz bu katılda çok güzel fırsatlar yakalıyoruz. İşte Aptos'tan meme coin'ler aldık. Yaklaşık 2-3 kat seviyelerindeyiz şu anda. Aynı şekilde Bonk almıştık arkadaşlar. Yaklaşık 6 ay önce Bonk'u YouTube'da katıl abonelerimize paylaşmıştık ve oradan 110 katına falan çıktı arkadaşlar Bonk. Aynı şekilde bu tarz birçok fırsatı Coin Mühendisi YouTube'da katılda paylaşıyoruz. Sizleri de katıla bekliyoruz arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız hemen buradan üyelik kısmına tıklayıp buradaki katıl join butonuna basarak Coin Mühendisi gönüllüler olabilir. Ayrıca gönülden destek veren dostlarımızla birlikte Telegram'da özel grubumuz var arkadaşlar. Bu da bu gönülden destek veren pakete kayıt olduğunuzda otomatik olarak geliyor. Bunu da söylemekte fayda var. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bol bol para kazanmak için, piyasadan geri kalmamak için Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, tabii ki de bu videoya like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.